Ünlü Fransız ressam Claude Monet'nin dünyasına yaramaz ve sihirli bir kedi olan Chika'nın gözünden bakan eğlenceli bir kitaptan bahsetmek istiyoruz bugün. Lily Murray'den Monet'nin Kedisi. Monet'e eşlik eden sihirli kedi Chika'nın hikayesi aslında Monet'e hediye olarak verilen Japon yapımı bir seramik kediye dayanıyor. Bu kedi heykeli Monet'nin Fransa'daki evinde bir minderin üzerinde uzun yıllar boyunca duruyor. Kitapta Monet'nin evini keşfedip tabloların duygusal boyutunu anlıyor ve eserlerine ilham veren doğanın güzelliğini keşfediyoruz. Kitap çocuklar için Monet'nin hayatına ve sanatına eğlenceli bir giriş yaparken renkli ve etkileyici illüstrasyonlarla destekleniyor. Kediciğin maceraları aracılığıyla çocuklar Monet'nin resim yapma sürecini, sanata bakışını, doğayı nasıl gözlemlediğini ve ona olan sevgisini, renklerin ve ışığın ustalığıyla nasıl canlı tablolar yapabildiğini keşfediyorlar. Lily Murray, tarih, sanat ve kedi bakış açısını ustalıkla birleştirerek sihirli ve eğitici bir okuma deneyimi sunuyor. Kitap çocuklara çevrelerine dikkatlice bakmalarını, günlük sahnelerin yavaşlayarak anın güzelliğini takdir etmeyi ve kendi kreatif güçlerini keşfetmeye teşvik ediyor. Lily Murray'in büyülü anlatım ve Monet'nin resimlerinin cazibesi, sanata ilgi duyan çocuk ve gençler, kedi severler ve tarihin en büyük sanatçılarından birinin dünyasına keyifli bir yolculuk yapmak isteyen herkes için okunması gereken bir eser haline getiriyor. Claude Monet'nin yaşamından ve sanatından esinlenerek doğanın güzelliğini fark etmenin, hayal gücünü kullanmanın ve kendi sanatını icra etmenin önemini vurguluyor. Profil Çocuk'tan çıkan muhteşem illüstrasyonlarını Becky Cameron'ın yaptığı, tahmini dört yaş ve üzerine hitap eden Monet'nin Kedisi, şirin bir sanatsal macera. Umarız siz de bu naif ve iç ısıtan maceraya katılırsınız. Keyifli okumalar.